Dur bakalım abi.
Kanka. Arkadaşlar.
Ne yapayım mı desem ya?
Arkadaşlar başımız dertte mi demek oluyor bu?
Ne işimiz Nasıl
Şimdi birader. Böyle duracağız birlikte. Dayı. Böyle duracağız yani. Gidiyor, gitmiyor, gitmiyor ya, gitmiyor ya. Aa, ben bunu kapatıyorum. Gitmiyor kardeşim, gitmiyor. Freddy misin nesin? Git artık, git. Çık hayatımdan, seni istemiyorum. Bakar mısın dayı?
Abi
Röntgenci gibi durmuş orada ya.
Of. Acaba ben de mi FNAF indirsem? FNAF 1 yüklemem lazım. Hem bir bakayım FNAF 2. FNAF 2 çekebilirim. Evet, çek. Benmişim tabii ki de bugün FNAF 1 oynuyoruz. Anlamışsınızdır zaten. Arkadaşlar şunu saymayalım. Yani FNAF Help Wanted böyle yapıyor. Yani diyor ki bu senin telefon bunu Android olduğu için kaldırmıyor. O yüzden siliyorum. Evet. Bir gün FNAF oynuyoruz. Yine bu sefer buna para verdim ben. Android oynuyorum. Arkadaşlar biraz oynadım. Videoyu bitirdim. Basit yani. Bu arada ben bu oyunun bug'ını buldum. Sadece bana mı oluyor bilmiyorum. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle üstünü kapatıyorsanız arkadaşlar şöyle ışık da açık olacak buranın. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi hemen şöyle bakın şarj hiç şekilde gözükmüyor. Gitmiyor. Ama neden bilmiyorum. Ben de neden böyle? Yani bildiğiniz kata kart görürse bunu sevinirim. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri inanılmaz çok seviyorum. Bakın gördüğünüz gibi kaç tane şey var. Burası 90 değil, ta 50 olması lazım. Şuraya bakar mısın abi? 100. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Sen Fırat abim sizi de çok seviyorum. Selamlar. Ben böyle geceyi bitirmem. Kamerayı kapatayım. Kameramdan zaten göremiyorsunuz beni. Şöyle. Şimdi oyuncakları da var arkadaşlar. Tamam, hepsi yerinde. Bu gece hiçbir şey olmaz arkadaşlar ya.
Benim bunun çocukları. Gelin de beni öldürün. Öldüremezsin ki. Saat 2 oldu, hala öldüremiyor pezevenk. Bu gece yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar bazen şu Bonnie kafası, şu var ya, şu Ender'in arkasındaki, bak şu şeye de bakıyorum şu an. Sen Putuka abimiz de şu kamera bir dönse, şu arkadaki gözleri olmayanlar da sıkıntı yok. Bak hemen durun. Fırça. Bakın öncelikle hemen göstereyim. Şu, şu ve de şu. Durun. Hasbinallah. Ne oluyor lan? Duydunuz mu? Bir ses geldi. Rahmetli olmaya gidiyoruz herhalde arkadaşlar. Dur. Heh. Şu eleman var ya, şu maske elemanı. O bize bakıyor arkadaşlar. Ananı sikim. Bonnie geliyor. Bonnie abimiz. Arkadaşlar küfür ettim, kusura bakmayın. Allah'ım beni affetsin. Ne yapıyorsun lan? Abi orada yatıyor musun lan? Sen büyüyünce beni öldürecek mi? Gel hele gel gel. Oha ama abi. Çıkan sıkıntı değil zaten. Çıkıyor yaparız ya. Nerede gideyim? Bak şu an birinci gece falan. Abi geçtim bu gece. Gözüm kapalı geçerim abi. Yani geçemem de. Bir anda işte teleport olur. Onu niye orada bekliyorum? Mal mısın sen? Arkadaşlar çaktırmayın, mal bu. Mal diyorum da şimdi. Yani gerçekte yaşasam malı geç abicim. Tuttuğun altın olsun. Geldi.
Şarkı söyle. Yerli plaka söyle, yerli plaka. Evet. Hey you motherfucker man. Anladık kardeşim. Cicilik geliyor arkadaşlar. Bonnie. Bonnie. Freddy. Ne? Lan yanlış söyledim. Şu şey posterdekiler değil, şu ayıcık oyuncaklar. Freddy. Mavi ay şu ne lan? Yes. Yes. Şu kahverengi Freddy. Şu babası mor. Babası Bonnie. Tamam, düzgün söylüyorum. Şu turuncuya benzer kırmızı Foxy, şu Chica. Ama ben yani anam yani. Acaba anneler gelmiştir ve oğlu gözünü. Baba, baba, baba. Anam. Abi bu iç iskeleti mi yoksa görünüşü mü? Endo'ya benziyor ama. Endoskeleton. Nasıl? Pezevenk Chica. Freddy'ye sözüm yok. Freddy akıllı abi. Ben zaten Freddy'ciyim. Bir de Bonnie. Abi Glamrock Freddy ile Glamrock Freddy X, Glamrock Chica. X dedim ya. İlişki ilişki. Ha, önemli. Abi git lan. Neyse şarjım bitmiyor. Yapacağım. Şarjım gitmemesi önemli değil. Asıl o tadı çıkmasın. Ya ben yine de kapıları açacağım. Yoksa videonun anlamı kalmaz arkadaşlar. Bu arada oyunu aldığım gibi para yine gitti. Şey aldım ya. Kaç malzeme aldım. Şu radar map. Bu radar map'i satın almasam mesela bu buradaymış ya. Bak şurada karakterin resmi gözüküyor. Heh, aynen şu. Bak. Fırça. Bak buradan. Bak. Gördün mü? Kırmızı çizdim ya. Heh. Mesela orası gözükmüyor.
Ne oldu lan, göt mü yemiyor? Götünüz mü yemiyor? Yemez tabii. Oğlum senin kaşların yok lan Bonnie. Oğlum neden kaşları yok çocuğun ya? Şurası herhalde şeye geçiyor da bağlanıyor da. Kamerada burası biraz karda gibi gösteriyor. Ne bakıyor? Tipsiz. Şişko. Kilolu. Lan niye saldırmadı? Bir de animasyon olsa böyle yürüme. Işığı açıyoruz, bir anda bakıyorum. Böyle nasıl diyeyim? Gidiyor. Sana bakmadan gidiyor böyle. Evet, şarjım bitiyor. Hemen geliyorum. Arkadaşlar hazır mıyız? Lan oğlum nasıl yok? Orada gösteriyor. Lan bakın. Şarjı taktım arkadaşlar. Çünkü sen götüme yağmur oldun. Çünkü sen götüme gündüz oldun. Şimdi bir sesli selamlar. Çünkü ablamız bakıyor. <laughs> Allah hiçbir jumpscare atamıyorum. Abi bir kere benim için FNAF 1 hiç. Ama FNAF 2. Hemen 2 plus yükleyebilirsem yükleyeceğim arkadaşlar. Hadi lan yiyorsa hemen git. Ne oldu lan, bakıyor öyle. <laughs> Bugün de çok ateşli bir gün oldu. Evet. Hadi lan yiyorsa birisi hareket etsin. Yemiyor mu? Abi ben de Golden Freddy yok ya nedense. Çünkü sen götüme yağmur oldun. Bir dakika. Gel. Arkadaşlar abim gelmiş. Çünkü sen açık lan. Baba. Hadi bakalım. İnşallah ses gelir.
İnsan darıl bana. Sen tamam. Ne diyorsun? Neyse neyse. Ama ya lan. <coughs> Bakma bana öyle, döverim seni. Chica vallahi gelirsin kafana parçalarım ha. Dur ben söyleyeceğim ya şarkıyı. Hı. Ve bir şeyler yiyor. Hı. Hadi bakayım. <clears throat> Biraz da benim sesimi dinle. Bu sefer düzgün söyleyeceğim. Götüme yağmur oldum, götüme gündüz oldum demeyeceğim. Bismillah. Darıl, eğer seni kırdıysan darıl bana. Ama bir gün beni ararsan bak ruhuma. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana. Sevgilim bağışla biraz zor. Arkadaşlar hemen 4 dakika zaten gece bitiyor. Şarkı söyleyebilmek için böyle bir şey var ya. Sessiz dinle. Animasyonlar. Affet beni akşam üstü gölgem uzarken. Öğleden sonra affet ne zaman istersen. Affet beni gece vakti ay doğmuş süzülürken. Sabah kalmadan affet tam ayrılık derken. Çünkü sen çölüme yağmur oldun. Sen geceme gündüz oldun. Sen canıma yoldaş oldun. Sen kışıma yorgan oldun. Eğer seni kırdıysan darıl bana. Ama bir gün beni ararsan bak ruhuna.
Ayağımdan geçen tutarsa güneşi çevir bana, sevgilim başla. Biraz zor olsa da affetme. Ayrılmış üzülürken kalmadan affet, tam ayrılık derken. Geliyor. Hemen bir dakika, kapıyı kapatacağım şarkı bitene kadar. Lan git. Lan telefon. Telefon. Lan git.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, Dave.
Çünkü sen çölüme yağmur oldun. Sen geceme gündüz oldun. Sen canıma yoldaş oldun. Sen kışıma yorgan oldun. Bismillah. Çünkü sen çölüme yağmur oldun. Sen geceme gündüz oldun. Burada FNAF oynuyoruz, şarkını söylüyoruz. Sen canıma yoldaş oldun. Sen kışıma yorgan oldun. Lan, estağfurullah abi, tebrikler diyor. Burada FNAF mı oynuyoruz yoksa şarkı mı söylüyoruz? İyi saat daha bir iki oldu ya. Daha oyun oynayalım. Arkadaşlar Müslüm Gürses söylesin geldi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Video bitince direkt videonun sonlarında böyle bu şarkıyı 10 kere yok. 2 kere yok. 4 kere 5 kere söyleyeceğim arkadaşlar. Tamam. Tamam gel. Kıyamam. Geleceksin beni öldürecektin değil mi kançayla? Ay pezevenk. Dedi ki şu an Foxy, senin ben sesine tüküreyim. Senden bir Müslüm Gürses olmaz. Arkadaşlar bu arada ben Müslüm Gürses. Arabeskler ondan sorulur. Allah rahmet eylesin.
Bir gün sevgilimle ayrılırsam arkadaşlar, bir 19 yaşında yemin ediyorum bu şarkıyı dinleyeceğim. Ben bu şarkıyı acayip aşığım abi ya. İnşallah 5. geceye geçeceğiz. Ya gideceğim. Box ne durumda? Aa, bok var. <laughs> Anne Freddy yok. Bana bakma öyle pezevenk. Götüne tüküreyim. Çünkü sen götüme yavrum. Aa, orada pezevenk.
Anne, anne, tıkı tıkı.
Ah, ah, ah. Ben bir malım. Ben bir götüm. Anne. Niye gelmiyor? İnşallah iyi gelmesin bu. Geliyor gibi geldi. Yok gel. Abi gelsen. Gelmedi. Abi ben seni seviyorum ya. Ben seni aşığım abi.
Anlama.
Bu ne ya? Çık ya çık. Hasbinallah. Tövbe yarabbim.